Türkiye'nin her şeyini sevmek zorunda değilim. Hormonlar hep benim hayatımı karıştırmış zaten, o aşk denilen şeyi. Çok fazla bir şeye ihtiyacım yok ki. Ben basit yaşamayı seviyorum. Açık çeke hayır diyen kadınım ben. 21 yaşındayım. Ya bir dakika yani bana büyük bir para veriyorsan ben sana ait değilim.
Hı hı. Merhabalar. Bugün oyuncu, şarkıcı, yazar, çok lisan bilen, çok kibar, ödüllü ve Yeşilçam'ın güzel, zarif yıldızı Suna Yıldızoğlu'na hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk.
Suna, seni burada görmek bizi çok sevindirdi.
Öyle bir giriş için teşekkür ederim. Ne güzel. <laughs>
İngiltere'nin güneyinde olan Bournemouth şehrinde galiba doğmuş musun orada?
Evet, yok, Bournemouth'un içinde değil tabii ama Bournemouth diyorum çünkü benim doğduğum yer şeydi, bir köydü.
Evet.
Ondan sonra dışında.
Bournemouth'ta bir köy. Biz de Bournemouth'u şimdi Premier Lig'de futbol oynuyorlar, oradan biliyoruz.
Ha. Tabii o zaman öyle değildi. 3.
Evet.
ligdeydi de hep. <laughs>
19 yaşında birdenbire Türkiye'ye geliyorsun. Türkiye'ye geldikten sonra 2 sene daha hiç Türkçe bilmeden geliyorsun aldığım habere göre. Ve 3 sene sonra seni Yeşilçam'da başrolde filmlerde görüyoruz.
Öyle olmadı tam.
Öyle tam olmadı mı?
Hayır. İlk önce ben tek kanal vardı o zaman, TRT. TRT'de başladım tiyatrocularla oyun, bayağı ağır oyunlar da oynadım.
Ya 19 yaşında gelir gelmez hemen hemen.
Yok, gelir gelmez değil ya. 21, 20 yaşında falandım yani. Bir sene sonra, 1,5 sene sonra. Öyle başladım. Siyah beyazdı o zaman. Ve bayağı peş peşe dizilerde oynadım o zaman. Ama o zamanki diziler bugünküler gibi değil tabii. Farklı, yani bir altında bir derinliği falan olan şeylerdi.
Buraya Türkiye'ye gelmeden evvel bir oyunculuk muhakkak bilgisi var.
Ben 11 yaşından itibaren tiyatro, amatör tiyatro yapıyordum. Ders alıyordum yani 18 yaşına kadar tiyatrodaydım.
Okulun yanı sıra.
Evet. Aha. Her sene oyunlar yapıyordum.
Oradan bir geçmişin var.
Aynen, aynen. Ama merakım vardı zaten. Yani ben tiyatrocu olmak istiyorum diyordum anneme. Annem de şeydi, tamam ama ikinci bir mesleğin olsun yani. Ha, doğru söyledi. Çok haklıydı.
Kendini de iyi eğitmişsin galiba, Bildiğime göre Türkiye'ye geldiğin zaman zaten 4 lisan konuşuyormuşsun 19 yaşında.
Evet, evet. Aha.
Almanca, Fransızca, İspanyolca, tabii İngilizce ana lisanın daha kolay oluyor onu öğrenmek, 5.
İspanyolca. Hı hı. Hı hı. Evet. Aha.
lisanı. Türkiye'ye geldin, yeni bir ülke, İngiltere'den geliyorsun. Bugünlerde daha çok Türkler İngiltere'ye gidiyor, çalışıyorlar.
Evet.
Nasıl hissettin kendini?
Şimdi ben ilk önce Türkiye'ye gelmedim. Tabii ben İspanya'ya gittim. Orada çalıştım. İspanya'dan sonra Korsika'da çalıştım. Yani Akdeniz ülkelerinde. Ben İngiltere'de kalmak istemiyordum. Anglo-Sakson zihniyeti bana uygun değildi. Şimdi tabii onu söyleyebiliyorum ama o zaman ne olduğunu bilmiyordum ama oraya ait olmadığını hissediyordum.
Hı hı. Hı hı.
Çok kısıtlamaları vardı. Ben İngiltere'de rahat edemiyordum. Her şeyim kısıtlanıyordu. Hareketlerim, mesela biraz fazla konuşsam, biraz fazla dans etsem, don't show off. Daima böyle arkada kal, mütevazı ol, bilmem ne. Bundan hoşlanmamışım. Şimdi anlıyorum, yani geriye baktığımda anlıyorum neler, neler yaptım. İspanya'ya gittim, aa ne güzel dans ediyorduk. <laughs> Ben Korsika'da öyle rahat. Yani ben Akdeniz kadınıyım dedim yani.
Ben de onu soracak.
Yaşamam.
Şimdi ben tabii İngiltere'yi biliyorum ama Londra'yı çok iyi biliyorum.
Hı.
Londra'da belki tam İngiltere değil.
Değil.
Londra'da çok yabancı var. Tam bir kozmopolitan bir şehir.
Tabii. Yok, İngiltere değil o.
Bütün hayatımı orada geçirdim ve orada çok rahat hissediyorum kendimi. Oraya gittiğim zaman insanlar yabancı ama o İngiliz kibarlığı da var.
Hı hı.
Herkes otobüse binerken insanlar birbirini itmiyor. Çok rahat bir sivilize bir hayat var ama tabii o kadarını biliyorum.
Evet.
Londra'yı biliyorum ve Londra'da kendimi çok rahat hissediyorum. Ama herhalde İngiltere'nin diğer yerleri Londra gibi değil.
<laughs> Yok. Bir de işte 19 yaşında Türkiye'ye geldiğimde düğünlere falan gidiyorum arkadaşlarımla, dans ediyorum. Kimse otur demiyor. Şey. Yani hani hayatımı yaşıyorum. Hakikaten çok doğal davranabiliyordum. Hiç kimse yargılamıyordu. O zamanki Türkiye de çok farklı. Hani bugünkü Türkiye değil tabii ki. İnanılmaz kaliteli insanlar. Kaliteli şöyle, yani köye gitsen de, kasabaya gitsen de bir kalite var. Biz köylere falan gittiğimizde köylülerin sohbeti aydınlatıcıydı. Bizim bilmediğimiz şeyleri. Şehirde başka bir muhabbet geçiyor, o da kaliteli. Yani ben radyoyu açıyorsun, Alaturka, türkü, Batı, Fransızca, İtalyanca bilmem ne. Her tür müzik var. İngiltere'de ben Fransızca dinlemek için küçük bir radyo vardı, böyle şey yapıyordum. Korsan radyoları, gemiler geçiyordu şeyden, Manş'tan.
Evet, Radio Luxembourg gibi bir şey vardı.
Onları yakalamaya çalışıyordum.
Evet, evet.
Buraya bir açıyorum. Ah, yani bu benim için Çok kültürlü olan bu olaydır. İlla başka insanların, memleketten gelen insanların olması şart değil. Onların kültürünü radyo ve interaction alıyorsun yani illa o insanların olması gerekmiyor ama onların müziğini dinliyorsan zaten bir şeyler kapıyorsun o insanlardan. Ve benim burada rahat etmemin sebebi de bu.
Yeşilçam'a gelelim. Daha 21 yaşındasın. Cüneyt Arkın, Kemal Sunal, Ahmet Mekin gibi Yeşilçam devleriyle başrolde oynuyorsun.
Ahmet Mekin'le işte TRT iki dizi.
TRT'den ondan başladın.
Tabii biz ondan başladım.
Oradan başladın.
Ondan sonra o muhteşem yani Ahmet'i çok seviyorum.
Sana o dönemde en çok ilham veren kim oldu? Oyunculardan, yönetmenlerden. Yani bu sektöre girdin Yeşilçam'da.
Bazı yönetmenler vardı. Bana çok destek oldular. Yani biraz zor geliyordu bana tabii. Küçük oynuyordum ben. Çok daha küçük oynuyordum. Yeşilçam'da hep büyük, yani büyük ağlayacaksın işte. Sevgini büyük göstereceksin. Her şey aşırı. O bana çok zor geliyordu. Ben şey hatırlıyorum, Remzi Jöntürk, rahmetli.
Hı hı.
O bana çok destek oluyordu. Çok yardımcı oluyordu. Oyuncu olarak benim o dönemde şey vardı, Glenda Jackson'ı çok seviyordum ben.
Evet.
Bayılıyordum Glenda Jackson'a. En çok da aklımda Ali Şen kaldı. Ben Ali Şen'i çok seviyordum. Ali Şen, onun bir arabası vardı. Bir gün hava çok sıcaktı. Çöl gibi bir yerde çekiyoruz. Ali beni arabaya götürdü. Siz orada oturun kızım dedi. Sonra da öğrendim ki kimse arabasını bindirmezmiş. <laughs> Ondan sonra başka filmlerde de ben nasıl saygı duyuyorum, nasıl seviyorum. Benden yaşlı insanları çok seviyordum o yaşta. Benim eşim benden 22 yaş büyüktü. Onun arkadaşları ondan da büyüktü. Yani öyle bir dönem ki hiçbir İngiliz'in yaşamadığı bir şeyi yaşadım ben. Hem Osmanlı'dan hem Atatürk'ten gelen bir nesil vardı. O nezaket, o bilgi, o kültür, ressamlar, şairler. Ya rüya gibiydi benim için. Hiç konuşmazdım.
Kendini hiç yabancılık hissetmedin yani.
Hayır.
Bazen bir ülkeye gidersin, orada yabancı olursun. Hemen o gruba katılabildin.
Hatta o dönemde reenkarnasyonu falan düşünmeye başladım.
Hem Yeşilçam.
Bana göre burası, bana göre insanlar oturuyor, konuşuyor ve dinliyorum ben o zaman. Konuşmuyorum. Benim bilgim yetmez. Bu insanlar konuşuyor aralarında, ben de böyle şey yapıyorum. İngiltere'de pub'a gidip içki içip dı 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 ayakta saatlerce. Bu nasıl bir şey ya? Böyle bir entelektüel veyahut da bir derinliği olan bir muhabbeti yoktu.
Evet.
Yani belki de İngiltere'nin entelektüelleri vardı bilmiyorum ama ben bu ressamları, şairleri, Kayhan'ın arkadaşlarını ben öyle entelektüel diye bir şey yapıştırmadım. O şey yoktu zaten, entel. Tabii. Bunlar doğal bir tarihin sonucu, o tarihin sonucunu yaşıyordum ben. Yani ben şunu söylüyorum, yaşadığım şey, ben arabesk dünyasında da yaşadım. Yani Türkiye'yi benim kadar iyi bilen bir yabancı yoktur. Belki kızım. <laughs> Yok, o da yoktu.
<laughs> Evet, o da
O bilmez, benim yaşadığım şeyleri bilmez o. 2000 senesinde de çocuklarımı alıp Avustralya'ya gittim. Suna Yıldızoğlu'ndan kaçtım.
benim sorum oydu. Birdenbire çok yoğun bir film hayatında sonra bir aile hayatına giriyorsun. Çocuğun oluyor, ikinci çocuğun oluyor.
Ben hayatımı küçülttüm zaten. Benim çocuğum olduktan sonra, ya ilk çocuğum 34 yaşındaydım. Yasemin'i doğurduğumda tamamen gazinolardan kestim. Yani ayağımı kestim, evde olmak istiyordum. Gazinolarda çalıştığım zaman Türkiye'nin her tarafına gitmem gerekiyordu. Turistik yerlerde çalışmaya başladım. Akşam gece çalışıyordum. Bütün gün Yasemin'le beraber olabiliyordum.
Bu Avustralya'ya gidiş nereden oldu birdenbire? Yani ama niye Avustralya?
Bıktım. Vallahi bıktım. Yani Avustralya şöyle, Amerika'ya gitme imkanı var.
Ben de çok
Evet, Amerika bana hiç cazip gelmedi. Avustralya hala böyle teenage bir ülke gibiymiş.
anlat, ben çok merak ediyorum. Hiç gitmedim. <laughs> Çok uzak. Hani gidiyoruz, en fazla Asya'ya gidebiliyoruz şimdi ama Avustralya dünyanın ta öbür ucunda bir ülke ve çok merak ederim böyle İngiliz mi, nasıl mı, hep film çok film yıldızı Avustralya'dan çıkar, böyle 10 milyon nüfusludur.
Ha. Şey, entrikasız.
Bir bakarsın Hollywood'da İngiliz, Amerikan zannettiğin oyuncular Avustralyalıdır.
Evet.
Hep biraz anlat Avustralya'yı.
Entrikasız. O bana çok cazip geldi.
Hı hı.
Yani bir hissim vardı Avustralya ile ilgili. Sonra gittim, ilk önce gidip baktım, uygun mu? Hakikaten uygun. Yani çocuklarımın...
Ha, ilk gittin baktın taşınmadan evvel.
Tabii. Gittim baktım, 2 hafta kaldım. Çocuklarıma uygun bir yer mi değil mi diye. Amerika'nın olmadığını biliyordum. İngilizce konuşulan bir yerde olmam gerekiyordu.
Bir İngiliz olarak daha mı kolay gitmek oraya, vize bu durumundan?
Yok, şey olarak, o da enteresan bir hikaye. Bak, Avustralya'yı çok takdir ediyorum. Yani onu anlatayım. Şimdi ben oraya gittim 2 tane çocukla. Oğlum anaokuluna gitti. Kızım ilkokulu devlet okulunda okudu Türkiye'de. Sonra Avustralya'da tabii ortaokula geçiyor. Ortaokulu geçtiği zaman birkaç ay içerisinde sınıfın birincisi oluyor. Niye? Çünkü daha hafif bir ders anlayışı var Avustralya'da. Ha, Türkiye'de çok sıkıydı o zaman. Acayip bir eğitim vardı çocuklarda. Çünkü insanlar sana yaklaştığında Suna Yıldızoğlu olarak görüyorlar seni. Yani ben buradaki, tamam şuradaki kadın şu anda Suna Yıldızoğlu ama evdeki kadın da gülersin yani. Sürekli temizlik yapıyorum, sürekli örgü örüyorum, bahçeyle uğraşıyorum. Yani dağınık vaziyette böyle saçlarımda tokalar falan. Ben evde böyleyim ve eşimden sonra hemen eve gitmek istiyorum. Şimdi Avustralya'ya gittiğimde kimse tanımıyordu beni.
Daha rahat hissettin kendini.
Ben istediğimi yapabiliyordum. Ben şirket kurdum işte, onu anlatacağım yani. İş bulamıyorum. 45 yaşındayım. Benim dillerim Avustralya'da ilgi görmüyor. Orada şey istiyorlar işte Çince, Japonca, Korece falan öyle dilleri istiyorlar. Derken ben Türkiye'ye geldim. 2002'de Türkiye'ye geldim yazın. Beyoğlu'ndan birkaç tane bilezik aldım. Adam sokakta satıyordu. Çok tatlı bir şeylerdi. Avustralya'ya döndüğümde <clears throat> ay ne güzel, ne güzel bunlar diye. Benim de kafam o zaman ben de şirket açayım. Hiç aklıma gelmezdi ben iş kadını olarak kendim hiç şey yapmam. Şimdi Avustralya'da şöyle bir şey vardı. İngiliz olsam bile bir müddet beklemen lazım. Dedim ki ben burada kalmak istiyorum. Turistik vizesiyle geldik. Para veriyorum. Okullara para veriyorum. Yani turist olarak orada olduğum için. Ben dedim şey yapmak istiyorum dedim. Biraz daha kalmak istiyorum dedim. Yani bu şeyi uzatabilir misiniz? Şimdi benim dosyam var orada. <laughs> Bütün fotoğraflar gazetelerden. Bence mahsuru yok dedi adam. Bir de 2 sene değil, 1 sene şey verdi bana. Yani 2 sene bekleme süresi değil.
Öyle sıkı, İngilizlere de sıkı.
İngilizlere de sıkı tabii. Bana ama bir sene bekleme şeyini verdi.
Ben İngilizler rahat gidiyor, çıkıyor.
2 sene değil, 1 sene verdi. Tamam mı? Çalışma izni verdi. Derken telefon açıyorlar bana 2 sene sonra. Avustralya pasaportu istiyor musunuz diye. Ben dedim başvurmadım böyle bir şey için. Hayır, biz sizi teklif ediyoruz. Neden ama? Bana nedenini söyle, ona göre kabul edeceğim. Şimdi ben tabii şirket kurunca benim için 5 kişi çalışıyordu. En sonunda o hale getirmişim. 5 kişi Avustralya'nın etrafında dolaşıp bijuteri satıyor toptan.
İş yarattın diye mi?
Tabii.
Sen bir iş kurdun, iş yarattın.
Ben iş yarattım. Onlardan geçinmedim. Devletten geçinmedim. Biz sizin gibi insanları istiyoruz dediler ve
Ne kadar güzel.
aynı takdir görmek. Ne kadar güzel takdir görmek yani.
Şimdi ben kendime bakıyorum, siz düşünüyorum, siz İngiltere'de doğmuşsunuz ve şimdi ben de hayatımda değişik ülkelerde yaşadım ama iki yere gittiğim zaman, ha diyorum, uçaktan indiğim zaman Evime geldim diyorum. O da biri İstanbul, biri de Londra nedense. Orada da yaşadım. Çok diğer ülkelerde de çok yaşadım. Sizde böyle bir his var mı? Hani Türkiye'ye geldiğim zaman vatanımdayım, evimdeyim.
Tabii canım.
Evet.
Ha şöyle bir şey var. Türkiye'ye dönerken tabii ki vatanıma dönüyorum. Çünkü biliyorum ben geleceğim. Yeni problemler olacak. Yani problemsiz bir an yok burada. Şöyle bir şey oldu mesela.
Alışız.
Avustralya'ya ilk gittiğimde emekli bir general gibi hissettim kendimi. Verecek savaş yok. Düşünsene. Öyle bunu. Her şey hazır. Her şey yapılıyor. Ama Türkiye'ye geldiği zaman savaşçı olmak zorundasın. Veya direnişçi de olabilirsin, savaşçı da olabilirsin ama bir şey olmak zorundasın yani.
O zaman içinize vatan dediğin zaman Türkiye bir numara.
Tabii, tabii, tabii. Ha, bu ama şöyle bir şey. Yani ben Türkiye'nin her şeyini sevmek zorunda değilim. Siz her şeyi seviyor musunuz? Türksünüz, her şeyi seviyor musunuz? Ben dile getireceğim. Ondan sonra tabii ki sosyal medyada çok küçük yüzdesinden şey alıyorum. Kendi ülkenize defol gidin falan gibi bir şeylerden falan. Ay, komik geliyor bana. Yani hiç üzülmüyorum.
Öyle şeylere takmayın.
Ha, neye üzülüyorum biliyor musunuz? Beni seven takipçinin bana üzülmeyin dedi. Ben üzülmüyorum diyorum, tamam mı? Anlayın. <laughs>
Suna Yıldızoğlu dendiği zaman en çok nasıl anılmak istiyorsunuz? Yani Türkiye'de sizi Türkler tanıyor. Nasıl hatırlanmak istiyorsunuz?
Yani sevmek önemli değil de saygı yani.
Size oyuncu olarak çok saygıları var. Bir de sektörden çok sayıyorlar sizi.
İnsan olarak yani benim insan olduğumu şey olarak değilim. Çünkü ben hiçbir zaman böyle şey olmadım. Diva veyahut da yıldız havalarında olmadım. O değilim. Halktan birisiyim ben. Ben uçmak istemiyorum yani yıldızların arasında uçmak istemiyordum yani. Oradan niye yıldız önünde sonunda düşeceğim. En azından toprakta duruyorsan düşecek yerim yok yani, anladın mı? Ben <laughs> aynı yerde olayım. Belki de korkmuş olabilirim, onu bilemiyorum.
Siz oyunculuğa başladığınızdan beri sektör çok değişti. Yeşilçam'daydınız, onu gördünüz, bugün dijital oldu. Ama oyunculuk tahmin ediyorum çok değişmedi veya değişti mi? Bugün de görüyorsunuz kızınız oyuncu. Ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz sizin geçtiğiniz tecrübelerden bugüne geldiğiniz, bu işe yeni girmek isteyenlere? Neler değişti? Tam ben de anlamak istiyorum. Yani çok görüyorum bir değişik. Ben de eski sistemi biliyorum. Hızlı.
Ya bir dakika yani, bir dakika bu sahneye bir düşüneyim, bir şey yapayım. Belki yani bilmiyorum. Her sette öyle değil tabii, dediğim gibi ben o kadar az oynadım ki bu son seneler. Ama mesela bir masada oturup işte sendeyiz deyince farklı farklı ifadeler veriyorum. Hangilerini kullanmak istiyorlarsa kullansınlar çünkü ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Anladın mı?
Hazırlanmakta mı fazla vakit harcamıyorlar, direkt giriyorlar, yoksa çekimlerde mi repeat yapmıyorlar?
Prodüksiyon yani. Fabrika prodüksiyonu. Yani bugünkü oyuncuları helal olsun diyorum.
Hı.
Bu şartların altında ben kızımı izliyorum. Helal olsun diyorum yani. Şimdi kızımdan dolayı ben stresleri çektiklerini biliyorum. Bir de bir şey daha var, onu anlatayım. Bu düzen dünyanın düzeni, sadece Türkiye'nin değil. Bana para veriyorsan, büyük bir para veriyorsan, ki bizim böyle bir şeyimiz yoktu tabii. Büyük bir para veriyorsan ben sana ait değilim. Burada ve muhtemelen dışarıda da Hollywood'da falan aynı şeyi yapıyorlardır. Yani artık bize aitsin. Gece gündüz bilmem ne, bunu yapacaksın, şunu yapacaksın. Böyle bir şey olur mu yani?
Eskiden de mi böyleydi, yeni mi böyle?
Hayır, şimdi.
Bu şimdi böyle oldu.
Şimdi <laughs> para mı veriyorlardı ki bizi böyle şey yapabilirlerdi? Biz kendi arzumuzla oradaydık. Ama her şeydeydik. Ama burada şimdi şey görüyorum. Yani bunu yapman lazım, şunu yapman lazım. Hatta Yasemin başladığında işte kilo verilecek, bilmem ne verilecek. Bu ne ya? Ben onları ondan sevmiyorum. Bu endüstrileşmiş futbolda öyle. Ben en son George Best zamanında izledim. Ondan sonra ben izlemedim. Futbol beni ilgilendirmiyor. Endüstri. Açık çeke hayır diyen kadınım ben. 21 yaşındaydım. Fuara çıkmam için Osman Diper, çok sevdiğim, sonra o zaman tanımıyordum da çok sevdiğim bir menajer de Osman Diper geliyor. Fuara çıkmak için bana açık çek veriyor. İmzalamış, rakamı yazdı. Ben dedim şarkı söylemesini bilmiyorum ki dedi. Şöyle bir baktı bana. Kızım dedi, kim biliyor ki dedi. Olur mu dedim, ben sahneye çık, nasıl kendimi rezil ederim. Halbuki koroda falan da söylüyordum İngiltere'de. Oyunlarda da söylüyordum ama ben sesimi beğenmiyordum. Onu kabul etmedim. Çok fazla bir şeye ihtiyacım yok ki. Yani ben basit yaşamayı seviyorum. Ha, basit, fonksiyonel, fonksiyonel. Her şeyin ben hayatımda pırlanta falan almamışım biliyor musun? Benim kocam bana hep şey alıyordu.
Bahçe motoru, işte kesici aleti, işte bilmem <laughs> hep aletler yani erkeğe alacağı şeyler. Ve arkadaşlarım ya diyor kızmıyor musun? Yok diyorum, bayılıyorum. Bunu pırlantayla ne yaparım yani? Öyle duracak. Bu da benim işimi kolaylaştırıyor yani.
Hayata geri baktığınız zaman bir Sonya'ya baktım. Bu Türkiye olmasaydı, Sonya, Suna olmasaydı nereye giderdiniz? Türkiye sizin yolunuz muymuş?
Ben onun cevabını ben muhtemelen Güney Amerika'da iş yapıyor olacaktım.
Türkiye olmasaydı Güney Amerika.
Evet, o zaten bir ayrım vardı o dönemde.
Arjantin, Brezilya, öyle.
Brezilya'dan teklif vardı. Şeyden dolayı, lisanlarımdan dolayı. Brezilya'dan teklif vardı. Onu reddettim. Türkiye'ye geldim. Aşk için geldim, para için de gelmedim yani.
En güzeli.
<laughs> Yani o dönemde. Şimdi de çok seviniyorum vallahi. Menopoza girdiğim zaman göbek attım yani. Hiç aşk maşk falan o dürtüler, çok yorucu o dürtüler. Şimdi kafam çalışıyor ne güzel. Ben şimdi düşünsene ben Avustralya'ya gittiğimde 45 yaşındaydım. Ay yavaş yavaş menopoz, 50 yaşında menopoza girdim. Ay hiç şey yok, problemim yok böyle. Hormonlar konuşmuyor benimle artık. Kafam berrak. Onun için işi becerebiliyorum. <laughs> O hormonlar hep benim hayatımı karıştırmış zaten o aşk denilen şeyi. Şimdi benim aşkım şeydir. Yani her zamanki aslında öyleydi. Doğa, hayvan, yaşam. Erkek kadın yani o çocuk yapmak için verilen bir dürtü gibi bir şey geliyor bana maalesef.
Suna, çok teşekkürler bugünkü programa geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir açık sohbet oldu.
Aha.
Seni tanıdık. Çok çok teşekkürler.
Sevgilerimi iletiyorum herkese.
Çok teşekkürler geldiğin için.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum. Çok mersi.